Merhaba arkadaşlar. 2017-2020 arası FC5'lerin lastik basınç uyarısını söndürmeyi uygulamalı olarak göstereceğim size. Bazı FC5'lerde sol tarafta LPG modülü VSA'nın yan tarafında sol tarafta bir tuş olabiliyor. Bazılarında burada. Bazılarında ise direkt teybin ana ekranında. Bunun için de araba parkta olacak. El freni çekik olacak. Kontağı açacaksınız. Görünüyor değil mi abi? Ana menüye geleceksiniz. Ana menüde ayarlara tıklıyorsunuz. Araç bölümü var hemen altta, sağ en altta. Araca tıklıyorsunuz. En üstte TPMS kalibrasyonu diye bir karşınıza bir ibare çıkıyor. Evet, doğru bu. Bunun üzerine tıklıyoruz. Kalibre et diyoruz. Kendiliğinden zaten kalibrasyonu başlattırıp ışığı kendiliğinden söndürüyor.